Haberin Olsun'dan hepinize mutlu akşamlar arkadaşlar. Haberin Olsun ekibi bugün sizler için yine dop dolu bir bülten hazırladı. Takvim yaprağımızdan sonra hemen başlıyoruz. Takvim yaprağımıza baktığımızda Muş'un düş- düşman işgalinden kurtuluşunun doksan altıncı yıl dönümünde olduğumuzu görüyoruz. Bugünlerde kardeşlik haftası içindeyiz arkadaşlar. Birbirimize karşı duyduğumuz sevgi ve saygı artarak çoğalsın diyoruz. Ayrıca doğa takvimimiz lale fırtınası zamanında olduğumuzu söylüyor. Her gün bu takvim yaprağını lale fırtınası gibi doğa olaylarını daha yakından tanıyabilmek için hazırlıyoruz. Daha detaylı bilgi edinmek isteyenler büyüklerine sorabilirler, değil mi? Bültenimize rengarenk bir haberle başlayalım istedik. Balıkesir'in Edremit ilçesinde gökyüzü uçurtmalarla renklenmiş. Uçurtma şenliğinde arkadaşlarınız kadar büyükler de eğlenmiş tabii ki. Balıkesir'in Edremit ilçesine bağlı Zeytinli beldesinde uçurtma şenliği düzenlenmiş. Şenlik boyunca görmüş olduğunuz gibi renk renk uçurtmalar gökyüzüyle buluşmuş. Hem uçurtmaları uçuran arkadaşlarınız hem de izleyenler eminim ki çok eğlenmişlerdir. Etkinliğe katılan büyükler de çoğunluk e, çocukluk günlerine dönmüş adeta. Evet, burada izliyoruz. Bu arada arkadaşlar yarın tatil biliyorsunuz. Hem baharın güzel günlerinin hem de tatilin tadını en iyi şekilde çıkarmak için neden siz de kendi uçurtmanızı yapıp onu uçurmanın keyfini yaşamıyorsunuz? Bizce bunu bir düşünün. Takvim yaprağımızda da söylediğimiz gibi evet, içinde bulunduğumuz hafta kardeşlik haftası. Gelin bu haftanın önemini daha yakından inceleyelim.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Atatürk, yurtta sulh, cihanda sulh diyerek insanlar arasındaki kardeşliğin barış temeline dayandırılmasını tavsiye etmiştir. İşte bundan yola çıkarak yirmi sekiz Nisan ve dört Mayıs tarihleri arası Kardeşlik Haftası olarak ilan edildi. Kardeşlik Haftası'nda arkadaşlarınız arasında dargınlar varsa onları barıştırmak için harekete geçmeliyiz arkadaşlar. Kendi arkadaşlarımızla iyi geçinmeli ve evimizde de bu kardeşlik havasının oluşması için çaba göstermeliyiz.
Komşularımızla ve arkadaşlarımızla iyi geçinmemiz sadece bizim mutluluğumuzu değil, aynı zamanda tüm bir toplumun da mutluluğuna sebep olur. Kardeşlik, akrabalık derecesi olarak bu kadar yakınken neden en sevdiğimiz arkadaşlarımıza kardeş deriz bir düşünün isterseniz. Evet, bunu siz araştırın diyoruz. Haberin Olsun ekibi olarak tüm insanlığa kardeşçe günler diliyoruz. Türk bilim adamları tarafından geliştirilen bir robot, felçli hastalara egzersiz yaptırarak beyin hücrelerini harekete geçiriyormuş. ODTÜ Teknokent'te felçli hastalar için robot üretilmiş. RoboGate adı verilen robot, TÜBİTAK desteğiyle üç yılda bitirilmiş. Robot felçli hastaların iyileşme süreçlerini kısaltıyormuş. Haberin Olsun ekibi olarak bu gibi teknolojik gelişmeleri yakından takip ediyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Ve Türk bilim adamlarımızı da gönülden kutluyoruz tabii ki. Hatırladığınız gibi iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü'ydü. Nisan ayı da Otizm Farkındalık Ayı olarak anılıyor.
Ben otizm olan bir çocuğum. Otistik değilim. Siz düşünceleri, duyguları, yetenekleri olan bir birey misiniz? Yoksa sadece şişman, gözlüklü ya da sakar bir kişi mi? Duyusal algılarım bozuktur. Gündelik yaşam içinde sizin çoğunlukla fark etmediğiniz kokular, sesler, tatlar, görüntüler, temaslar benim için çok rahatsız edici olabilir.
Sosyal ve iletişim becerilerinin oluşmasını etkileyen bir iletişim bozukluğu olarak bilinen otizm konusunda farkındalık yaratmak ve sorunlara çözüm bulmak amacıyla iki Nisan günü Birleşmiş Milletler tarafından iki bin sekiz yılında Dünya Otizm Farkındalık Günü olarak kabul edildi.
Sıradan bir market alışverişi benim için tam bir kabus olabilir. Alışveriş arabalarının tekerleklerinin çıkardığı o gıcırtılı ses, ürün ürünü tekrar tekrar anons eden mekanik ses, kasadaki işlem sesleri,
Ayrıca tüm bir Nisan ayı da Dünya Otizm Farkındalık Ayı olarak adlandırılıyor. Farklılıklarımız dostluk kurmamıza engel değildir arkadaşlar. Biraz anlayış, biraz sabır, belki de ömür boyu kazanacağımız bir dostluk getirebilir. Biz siz diye ayıracağımız, yaptığımız ayrımlar sonuçta sadece yine bize zarar verir, unutmayın.
Komutlarınızı dinlemediğimi sanmayın. Sizi anlamıyor olabilirim. Bana diğer odadan seslendiğinizde duyduğum sadece bir işaret dili gibi olabilir. Bunun yerine yanıma gelin ve basit kelimeler seçerek benimle direkt konuşun. Somut düşünürüm. Dili sadece sözcüklerin anlamına göre yorumlarım.
Gülçin ablanız bugün sizin için kahvaltının önemini araştırdı. Bakalım sağlıklı bir kahvaltı mı yoksa lezzetli bir kahvaltı mı daha çok seviliyor, ne dersiniz? Yoksa hem sağlıklı hem de lezzetli bir kahvaltı yapmak mümkün mü?
Arkadaşlar, Şair Mehmet Emin Yurdakul İlkokulu'ndayım. Arkadaşlarım içeride, ben de şimdi onların yanına geçeceğim. Bugün sizin için çok lezzetli ve sağlıklı bir konu konuşacağız. Konumuz kahvaltı. Öğretmenim, ben de gelebilir miyim? Merhaba.
Merhaba, benim adım Kerem, soyadım Hamza Çebi.
Kerem, her gün düzenli bir şekilde kahvaltı yapar mısın?
Evet, yaparım.
Peki nasıl faydaları var senin üstünde?
Ee, sabahleyin dirençli gidiyorum okula, hiç de yorulmuyorum okulda.
Batuhan, sen kahvaltıda lezzetli olanı mı tercih edersin yoksa sağlıklı olanı mı?
Ben sağlıklı olanı tercih ederim.
Peki bunlardan bir örnek versen?
Süt, bal, peynir, pekmez.
İpekçim, e, kahvaltı yapmadığın zaman kendinde eksiklikler hissediyor musun?
Evet, ek- eksiklikler hissettim çünkü o benim sabahki sabahki yemeğim olduğu için onu yemezsem deforda olamam, e, dirençli olamam. Yani ders çok kafam çalışmaz.
Muhammed, sen kimlerle kahvaltı yaparsın genelde?
Annem, babam, ablam, abim.
Peki nasıl, zevkli oluyor mu böyle kalabalık şekilde kahvaltı yapmak?
Çok zevkli oluyor.
Ne konuşuyorsunuz?
Hep geçmiş konulardan konuşuyorlar.
Melikeciğim, sen sabah kahvaltısında lezzetli olanı mı tercih edersin, sağlıklı olanı mı?
Sağlıklı olanı.
Neden peki?
Çünkü lezzetli olur ama bu benim sağlığıma yararlı olmayabilir. Sağlığıma yararlı olanı daha çok severim.
Arkadaşlarımla mini bir anket yaptık. Onlar kağıtlara kahvaltıda en çok yemeyi sevdikleri şeyi yazıyorlar. Şimdi gelsin arkadaşlarımızın kahvaltı şampiyonları. Uzman pedagogumuz Elif Kocaerol bu konu hakkında şöyle söylüyor. Sabah uyandığımızda yüzümüzü yıkarız, dişlerimizi fırçalarız ve kahvaltıya otururuz. Güne bu düzenle başlamak kişiyi alışkanlık sahibi olmaya iter. Kahvaltıyla güne başlanması kişinin sosyal ve duygusal gelişimi, güne güzel başlaması ve güzel devam ettirmesi açısından büyük önem taşır.
Kahvaltıdan haberin olsun.
Arkadaşlar duyduk duymadık demeyin, T R T Çocuk Dergisi'nin Mayıs sayısı çıktı ve tabii ki derginizin içinde yine birbirinden güzel hediyeler var.
Yarın bir Mayıs. Sabırsızlıkla beklediğiniz T R T Çocuk Dergisi yarın tüm bayilerde sizleri bekliyor olacak. Tahmin ettiğiniz gibi derginiz yine dop dolu ve capcanlı. Anneler Günü'nde anneniz için nasıl bir hediye hazırlayacağınıza dair fikir alabilir, Hopisu'nun peşine takılarak dünya turuna devam edebilir ve biraz da müze gezelim derseniz bütün müzeler hakkında detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Derginizin bu ayki konuğuysa T R T birin sevilen dizisi seksenlerin Şahini Ceyhun Fersoy. Fersoy'un röportajı sizi çok eğlendirecek. Ayrıca mozaik çıkartmalar, Anneler Günü için el işi kağıtları ve tabii ki Kardeşim ve Ben dergisi derginizin hediyeleri arasında.
Ve şimdi de bültenimize eğlenceli gülmece bir kısa filme devam edelim mi, ne dersiniz? Evet arkadaşlar, şimdi sırada günün gazete haberleri var. E gelsin kıpır kıpır küpürlerimiz bakalım. Evet, ilk haberimiz dişlerimize dikkat edelim olur mu arkadaşlar? Ege Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırmaya göre dişleri yanlış fırçalamak diş etlerinin çekilmesine sebep oluyormuş. Ayrıca günde üç kez diş fırçalamak çok önemli ama lütfen ayakkabı fırçalar gibi fırçalamayın demişler. Biz de uzmanlardan duyduğumuzu aktardık arkadaşlar sizlere. Ve tiyatro ile çevre bilinci yazıyor gazete küpürümüzde. Hemen okuyorum. Edirne'de arkadaşlarınıza orman ve çevre sevgisini aşılamak amacıyla Okullar Hayat Olsun adlı bir etkinlik düzenlemişler. Üstelik etkinliğe tam bin altmış arkadaşınız katılmış. Fotoğraflardan da anlaşıldığı gibi arkadaşlarımız gerçekten çok eğlenmişler ve mutlu gözüküyorlar, değil mi? Ve son haberimiz satranç turnuvası ile ilgili. Evet, İstanbul Fatih Da- e, Davutpaşa Lisesi'nde okuyan arkadaşınız Esat Bağlan, M E P tarafından düzenlenen satranç müsabakalarında önce İstanbul'daki rakiplerini yenmiş, sonra Türkiye Liseler Arası satranç şampiyonu olmuş, kendisini kutluyoruz.
Evet, sıra geldi hava durumuna. Hava durumuna kısaca göz attıktan sonra yayınımıza katılacak arkadaşımızla konuşacağız.
Marmara bölgesi parçalı bulutlu. Ege bölgesi güneşli. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Karadeniz bölgesinin batısı parçalı bulutlu, doğusuysa bulutlu. Doğu Anadolu bölgesi yağmurlu. Güneydoğu Anadolu bölgesine baktığımızda yağmurlu olduğunu görüyoruz. Akdeniz bölgesinin batısı parçalı bulutlu, doğusu ise bulutlu olacak.
Ve bugünkü hava durumu muhabirimiz İç Anadolu bölgesinden olacak. Konya'dan Mürşide Koç hattımızda şu anda. Mürşideciğim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ediyoruz Mürşideciğim. Ee, peki Konya'da havalar nasıl?
Bugün hava çok güneşliydi. Çok sıcaktı.
Değil mi? Çok sıcak değil mi? Birkaç gündür havalar gerçekten çok güzel oldu. Birden yaz geldi sanki. Değil mi?
Evet, geldi.
Hemen geldi. Peki Mürşide, hemen haftanın konusuna geçiyorum. Bu hafta trafik haftası bir yedi Mayıs tarihleri arasında. Ee, kendi güvenliğimiz için trafikte nelere dikkat etmeliyiz sence?
Öncelikle sürücüler emniyet kemerini takmalı.
Hı hı.
Araçlar hız sınırlarına uymalı. E, karlı havalarda tekerleklere zincir takılmalı. Yayalar mutlaka en yakın alt, alt geçit ve üst geçitleri kullanmalı. Yani küçük çocuklar arka koltuğa oturmalı.
Çok güzel e, listeledim bize yapmamız gerekenleri. Özellikle sadece sürücüler değil, değil mi? Yayalar da dikkat etmeli.
Evet.
Karşıdan karşıya geçerken dikkat etmeliyiz.
Evet.
Hatta yolda yürürken kendi aramızda bile e, dikkat etmeliyiz. Öncelikle saygılı olmalıyız, değil mi?
Evet.
Çok doğru. Peki Mürşideciğim, e, trafikte seni en çok rahatsız eden şey ne o? Nedir?
Yayaların ait olan kaldırımlara araçların park etmeleri.
Değil mi? Çünkü e, kaldırımlar yayalar için, onları e, gereksiz yere işgal etmemek gerekiyor. Özellikle bizim güvenliğimiz için. Peki okulda trafik haftası ile ilgili bir şeyler yaptınız mı Mürşide?
Biz resim defterimize resim çizdik.
Hı hı, trafik konulu. Sen ne çizdin mesela?
Evet, öğretmen de bize bu konuyu anlattı.
Ne anlatıyordu? Neyi anlattın?
Trafikle ilgili şeyleri.
Mesela ne çizdin
Trafik kurallarını.
Mürşide?
Efendim?
Mesela ne çizdin e, resim olarak?
Yani yeşil ışık, üst geçit, alt geçit.
Hı hı.
Onları çizdik.
Özellikle yayaların dikkat etmesi gereken şeyleri çizdin.
Evet.
Peki Mürşideciğim, e, selam yollamak istediğin birileri olacak mı?
Bir şey söyleyebilir miyim ben?
Tabii ki, tabii ki.
Trafik kanunla değil saygıyla gelişir.
Çok doğru söylüyorsun Mürşide. Değil mi? Özellikle saygı çok önemli.
Evet.
Bir yanlış yapıyorsak bile karşımızdakine saygılı olmalıyız. Değil mi? Karşılıklı. İşte demin de söylediğim gibi yolda yürürken bile yayalar bile birbirine bazen çarpabilir. Yanlışlıkla olabilir bu. Ee, saygı o yüzden çok önemli.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyorum. Selam yollayacak mısın?
Ee, ben Ertuğrul Gazi dört C sınıfındaki tüm arkadaşlarıma ve e, öğretmenime selam gönderiyorum. Bütün akrabalarıma, dedelerime, anneanneme, babaanneme, herkese selam gönderiyorum.
Peki bizler de selamlarımızı yolluyoruz ve sana çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kal. Arkadaşlar bültenimizin sonuna geldik ama sizlere veda etmeden önce bir arkadaşımız elektronik posta adresimize çok güzel bir mesaj yollamış. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Zeynep Ertuğrul demiş ki, sizi kuzenim sayesinde izliyorum ama iyi ki izliyor ve benim de izlememi sağlıyor. Normalde ebeveynlerimin haber izler, e, haberlerini izlerken çok sıkılıyorum ama sizin sayenizde artık haberler daha eğlenceli ve e, daha biz çocuklara göre demiş ve görüşmek üzere demiş. Evet, teşekkür ediyoruz Zeynep arkadaşımıza. Umarım bizi telefonla da ararsın ve bir gün muhabirimiz olursun Zeynep'ciğim. Arkadaşlar e, siz de fikirlerinizi, görüşlerinizi, duygularınızı, düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz biliyorsunuz. Bizlere sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on iki yirmi beş numaralı telefondan ulaşabileceğiniz gibi, evet, duygularınızı, düşüncelerini elektronik posta adresimize de haberin olsun et t r t nokta net nokta t r adresine de e, iletebilirsiniz. Evet, bu akşam sizlere nane ile limonlu iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte sizin kanalınız T R T Çocuk'ta görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.